Yayınıma hoş geldiniz. Malumunuz Alasaba kasabasına Hafter unsurları sinsi bir şekilde bir dağlık yoldan 50 araçlık konvoyla giderek ve iki tane Çin SİHA'sı, Long SİHA'sı ve bunun yanında Pantsir 2 hava savunma sistemiyle hızlı bir şekilde Alasaba kasabasına taarruz ettiler. İşin olumsuz tarafı da Alasaba kasabasının içinde de Hafter destekçilerinin aynı anda UMH birlikleriyle çarpışmasıydı. Yani buradaki Hafter unsurları Alasaba alınca neden pasifize edilmedi? Neden bu duruma karşılık önlemler alınmadı? Veya şehrin savunma hatları ne yapıyordu? Bunları da düşünmek gerekiyor. İşte değerli izleyenler, SİHA'lar meydana çıktı. SİHA'larımız Mitika Havalimanı'ndan kalkmaya başladılar ve Alasaba yöresine doğru uçarak orada birçok bölgeyi ateş altına aldılar. Pick-up, bir grup Hafter milisi, bunun yanında bulundukları konumlar, toplandıkları mekanlar bir bir tabii ki vurulmaya başlandı değerli izleyenler. İşte Hafter unsurlarının da Geryan bölgesine, özellikle oraya yüklenmelerin nedeni de açıklayacağım. Geryan bölgesine Çin SİHA'ları ile devamlı taarruz ediyorlar. Neden? Topçu atışları ve Çin SİHA'ları ile, Çin Long SİHA'ları ile taarruz ederek o bölgeyi yumuşatıp taarruz edecekler. Akılları sıra Tarhuna'nın alınmasını artık zorlaştırmak ve imkansız kılmak istiyorlar. Tarhuna'yı tamamen koruma amaçlı yapılan taarruzlar ve Trablus'u baskı altına almak için sabah saatlerine girdiler. Ama şu anda UMH hem taarruz etti hem de Alasaba'ya SİHA atışları devam ediyor. Şunu demek istiyorum ki bu akşam veya yarın sabah Alasaba alınabilir. Yani eğer ciddiye alınırsa ve gerçekten ciddi bir şekilde üstüne gidilirse bu konuda sonuç alınabilir. Alasaba mutlaka düşmeli. Değerli izleyenler, Alasaba kasabası şu anda Hafter'in elinde ama SİHA'larımız artık sahnede. Tabii ki SİHA'larımızın dönüşüyle Alasaba kasabasındaki Hafter unsurlarına resmen cehennem yaşatılıyor. Evet değerli izleyenler, gelişmeler oldukça sizi bilgilendireceğim. Şu anda Alasaba'yı hükümet güçleri yeniden almak için yokluyor ama önce SİHA'larla yumuşatma atışları gerçekleştiriliyor. Ama Geryan hattına da bir kez daha değiniyorum. Geryan hattına da Hafter unsurları Çin'in Long SİHA'ları ile taarruz gerçekleştiriyorlar. Biraz ilerleme kaydetseler de şu anda orada da stabil haldeler ve kaybımız yok. Geryan hattına yapılan Çin malı Long SİHA'ları ile yapılan bu saldırılarda kaybımız yok. Şöyle bir avantajı var. Bayraktar gibi değil, Long SİHA'ları çakma bir SİHA. Çünkü attığı hedefleri çok şaşırıyor, sapması çok. Yani Çin malı alma demişler. Burada da aynen geçerli değerli izleyenler. Evet, Bayraktar Show başladı.
Bakalım Alasaba'dan güzel haber gelecek. Ama isteğimiz şu, bir mekan alındıysa orada Hafter unsurları pasifize edilmeli. Bu Alasaba'daki olay artık ders olmalı. UMH sözcüsünün yaptığı açıklamada bizim yaptığımız çalışmaları sabote eden devlet içinde kurumlar var diyor. Burada bir ayrışmam var veya bir bölüşmem var, açık konuşmalılar. Ama şu husus var ki birlik ve beraberlik içinde artık Trablus'u kurtarma zamanı. Bayraktar döndü, her şey güzel olacak diye düşünüyoruz. Bakalım bayraktarlarımız bize ne güzel haberler getirecek. Evet değerli izleyenler, gelişmeleri takip ediyor ve sizlere bildiriyorum. Bir dahaki konuda görüşmek üzere. İyi haberler duymak dileğiyle. Hoşça kalın.